Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz canlıların sınıflandırılması. Test numaramız dört arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Bakteriler ile arkeler önceleri aynı alem içerisinde yer değerlendiriliyor idi. Arkeler hangi özellikleriyle artık e, bakterilerden ayrı bir bölümde incelenmeyi başarmışlardır diye sorulmuş arkadaşlar. Bunların ribozomal R N A'daki genetik dizilimleri farklıdır arkadaşlar. E, R R N A zaten D N A'dan şifre aldığı için bakın farklı olması beklenir arkadaşlar. Zardaki yağlar arkadaşlar ester bağı bulundurmuyor. Bakın yine farklılık gösteriyor bakterilerden. Duvarı oluşturan yapılar e, bakterilerde peptidoglikan vardır, azotlu polisakkarit. Bunlarda ise farklı bir mukopolisakkarit türevi vardır arkadaşlar peptidoglikanın. Dolayısıyla bu da farklılık gösterir arkadaşlar. Cevabımız Edirne olarak bulunur. İkinci sorumuz organizma e, virüs, virüsler için hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Birincisi organizma tarafından koruyucu olarak interferon salgılanır. Evet arkadaşlar, bir hücreye virüs bulaştığı zaman koruyucu olarak ona karşı interferon üretebilir. Genomları kapsit içerisinde yer alır. Arkadaşlar şu bakın virüsün kapsit kısmı içerisinde bakın şu şekilde genom yer alıyor. Şu protein kılıf arkadaşlar kapsit diye geçiyor. Bakın D N A'sı, genomu bunun içerisinde yer almış oluyor. Konak zarını parçalayıcı yapıları bakın şunlar arkadaşlar, bakın bu şekilde yapışıyor. Konakçısına özgü olarak buradaki enzimlerle zarını çeperini delerek konakçısının sadece içeriye şu ne yapıyor? D N A'sını gönderiyor ajan olarak. Hayvansal virüsler her zaman D N A mı bulundurur arkadaşlar? Böyle bir genelleme yapabiliriz belki. Hayvansal virüslerde bakın daha çok D N A vardır deriz ama bu her zaman e, illa olacak anlamına gelmez. Bazılarında R N A bulunabilir arkadaşlar. Cevabımız Bursa olmalı. Yeni gen kombinasyonları oluşturur. Arkadaşlar mutasyon geçirebilirler. E, bu anlama geliyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa olarak bulundu. Üçüncü sorumuz e, virüslerin diyor canlılara, canlılara ve cansızlara benzeyen yanları vardır diyor. İşte hangileri canlıya benzeyen, hangileri cansıza benzeyen yandır demiş arkadaşlar. Dış ortamda kristalleşme, yani cansız konumda bekleme arkadaşlar uzun yıllarca bakın sürebilir. Bu cansızlara benzeyen bir yandır arkadaşlar. Sız diyelim, cansız olduğunu anlayalım. Sayılarını artırma, çoğalma arkadaşlar canlı bir hücre içine girince ancak mümkün. Bakın bu da canlıyla ilgili bir durum. Genom, D N A ya da R N A bakın bulundurma yine canlıyla ilgili bir durum. Zarının ve sitoplazmasının olmaması yine arkadaşlar cansızların, cansızlık özelliğini gösteren bir bulgudur. Çünkü bütün canlı hücrelerde mutlaka hem zar hem sitoplazma vardır arkadaşlar. Bundan dolayı cansıza benzeyen özellikleri bir ve dört, canlıya benzeyen ise iki ve üç yani Adana olarak bulundu.
Dördüncü sorumuz arkadaşlar, bu test numaramızda bakın on altı güncellenmiş kitapta. Normalde test dört diye geçiyordu. Ee, yapılan çalışma için arkadaşlar bir çalışma yapılmış. Bakın hangisi doğrudur diyor. Bakalım ne yapılmış? İdeal koşullarda birinci petri kabına A bakteri türü konmuş ve beraberinde X antibiyotiği yerleştirilmiş. Arkadaşlar antibiyotik bakterilerin enzimlerini inhibe eden e, bir yapıdır. Dolayısıyla A bakteri türünün X antibiyotiğiyle bakın bir süre sonra ne olduğunu biraz sonra göreceğiz. İkinci petri kabına ise bakın B bakteri türü ve Y antibiyotiği konulmuş. Bir süre beklendiğinde birinci ve ikinci petri kabından sadece ikinci petri kabında bakterilere rastlanmış. Yani bakın burada üreme var arkadaşlar, burada üreme yok. Demek ki bakteri, bakteri X antibiyotikten etkilenmiş arkadaşlar. Yaşamı sona ermiş. Ama bakın B bakterisi Y antibiyotikten arkadaşlar etkilenmemiş bakın. Çünkü neden? Üremeye devam etmiş. Daha sonra A canlı olan A ve B bakterilerin üçüncü petri kabına koymuşlar. Üzerlerine de X ve Y antibiyotikleri konulduğu zaman arkadaşlar beraberinde bakterilerin çoğaldığı gözlemlenmiş. Hmm, demek ki iki bakteri beraber konulduğu zaman X ve Y antibiyotiği bakın da eklendiği zaman her ikisi çoğalmayı başarmış. Demek ki ne yapmış arkadaşlar? B bakterisi Y antibiyotiğine arkadaşlar bakın karşı dirençliydi bakın. A bakterisi de bakın X antibiyotiğine bakın dirençsiz çıktı. Demek ki B bakterisinden bir şey A bakterisine gitti arkadaşlar konjugasyonla. Ona da X antibiyotiğiyle bakın başa çıkmayı sağlayacak olan formülü verdi. Bakın bu şekilde her ikisi her iki antibiyotik türüne bakın dirençli hale gelmiş oldu. Buna göre hangisi doğrudur bakalım şimdi. Y antibiyotiğine B bakterisi dirençlidir diyor. Evet bakın Y bak, e, antibiyotiğine B bakterisi ilk başta dirençli ki üremesi gerçekleşmiş arkadaşlar. Üçüncü petri kabında bakteriler konjugasyon yapmış olabilir. Bu şekilde B bakterisinden A bakterisine X antibiyotiği ile bakın başa çıkacak bir gen geçmiş olabilir. X antibiyotiği A bakterisine etki etmiştir arkadaşlar. Evet ilk başta bakın X antibiyotiği A bakterisini etkilemiş ki üreme gerçekleşmemiş. Bunların tamamı arkadaşlar doğru olarak bulunur. Beşinci sorumuz bakterilerin sitoplazmasında aşağıda verilenlerin hangisi yer almaz diyor arkadaşlar. Şimdi su sitoplazma sıvısında mecburen var. Ribozom sadece tek organel olarak ribozom bulunduruyorlar. Zararsız protein sentezi yapabilen bir organel. Fazla glikozlar yağ, glikojene bakın dönüşebiliyor bakterilerde. Fakat arkadaşlar kitin e, mantarların çeperinde ve e, omurgasızlardan eklem bacaklarının kabuk bölgelerinde arkadaşlar kitin ne yapıyor? Yer alıyor. Bakterilerde biz kitine rastlamayız. Dolayısıyla cevabımız deniz olarak bulundu. Altıncı sorumuz aşağıda verilen hangisi yalnızca arke bakterilerinde görülür demiş arkadaşlar. E, bu soruda birazcık sıkıntı olmuş arkadaşlar. Karbondioksit tüketmek ototrofların özelliği, sadece arkelere özgü bir durum değil. Oksijenin zehir etkisi yapması bazı bakterilere de bakın arkadaşlar zehir etkisi yapabiliyor.
Zorunlu anaerob bakteriler var. Ribozomlar bütün hepsinde var. Selüloz sindirimini sağlama arkadaşlar bakterilerde de bakın var. E, arkelerden de arkadaşlar e, metanojenlerde bakın görülebiliyor bu olay. Cevap Ceyhan demiş fakat çeperi, bulun, çeperi bulunmayan prokaryot canlılar da demiş arkadaşlar. Arkelerin bazılarının çeperi var, bazılarının yok, doğru. Fakat bakterilerin de arkadaşlar son çalışmalar bazılarının çepersiz olduğunu bize gösterdi. Dolayısıyla yalnızca arkelere özgü olduğunu aslında iddia edemeyiz artık. Dolayısıyla burada doğru cevap aslında yok arkadaşlar. Çeper demek ki bakterilerde de olabiliyor, olmayabiliyor. Çünkü bazı bakteriler boğumlanarak ne yapabiliyor arkadaşlar? Çoğalabiliyor çepersiz olanlar. Yedinci sorumuz basit kültür ortamı ve bazı maddelerin eklendiği ortamdaki üreme durumları gösterilmiştir. Buna göre hangi maddeyi üret, üretemediği bu bakterinin kesindir diyor arkadaşlar. Bakın basit kültür ortamına A ve C eklenmiş, üreme durumu varmış arkadaşlar. Demek ki bu A veya C'den birisini üretemiyor. Bakın çünkü B ve D eklendiği halde üreme olmamış. Demek ki B ve D'ye muhtaç değil arkadaşlar. Bakın B ve E'ye de muhtaç değil. Zaten B'ye muhtaç olmadığını anlamıştık. Bakın E'ye de muhtaç değil. D ve C bakın gene üreme durumu var. Şimdi bakalım burada A ve C vardı. Burada bakın D ve C var. Burada D'yi elemiştik arkadaşlar. D'ye ihtiyacı yoktu. O zaman D'yi eledik, bakın C kaldı. Emin olmak için şuraya bakalım. Bakın B diyor. B artı C gene üreme var. Görüyorsunuz arkadaşlar. B'yi de biz burada elemiştik zaten. Ona ihtiyaç yoktu. Bakın direkt Ceyhan olarak, C şık olarak zaten bulunmuş oluyor. Bakın D ve E eklenmiş zaten. Gene üreme yok. Demek ki ne D'ye ne E'ye ihtiyacı yok arkadaşlar. Bunun C'ye ihtiyacı vardır diyoruz. Sekizinci sorumuz bir canlı hücre dışına sindirim enzimi salgılıyorsa kaç tanesinde bu yer alabilir demiş arkadaşlar. Hücrenin dışına sindirim enzimi kimler salgılar? Vücut boşluğunda sindirim yapanlar salgılar. E, vücutların dışında sindirim yapanlar salgılar arkadaşlar. Bakın bitkilerden e, böcekçi bitkiler arkadaşlar böcekleri sindirmek için vücutların dışına enzim salgılarlar. Bakterilerin saprofit, çürükçül olanları vücutlarının dışına sindirim enzimi salgılarlar. Protistalardan arkadaşlar e, yine e, kimler var mesela hücre dışına sindirim enzimi salgılayan arkadaşlar diye düşünecek olursak parazit olarak yaşayanları var bunların. Fotosentez yapanları var arkadaşlar. E, dolayısıyla protista aleminde yer alan canlılardan örnek olarak neyi verebiliriz? Bazıları saprofit yaşayan arkadaşlar kök ayakları verebiliriz. Bakın kök ayaklı olan amip türü canlılarda arkadaşlar saprofitik söz konusu olabilir. Bunlar da vücutların dışına ne yaparlar? Enzim salgılayabilirler arkadaşlar. Hayvanlardan var mı? Zaten vücut boşluğumuz ağız, mide, bağırsak arkadaşlar. Bakın vücut boşluğuna sindirim enzimi salgılanır. Bu da hücre dışı anlamına gelir zaten. Mantarlar da saprofit olarak yaşıyorlar. Çürükçül yaşıyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar da yine vücutlarının dışına sindirim enzimi salgılayabilir. Yani bu verilenlerin tamamı arkadaşlar hücre dışlarına ne yapabilir? Sindirim enzimi salgılayabilir arkadaşlar.
Dokuzuncu sorumuz, fotosentetik bir bakterinin bulunduğu ortama ideal şartlarda karbon işaretlenmiş karbondioksit konulmuş ve besin üretimi sağlanmış. Yani fotosenteze bakın besin ürettirilen bir bakteriden bahsediyor. Bakterinin bulunduğu ortama bu bakterilerin paraziti olan bakteriyofaj konulmuş arkadaşlar. Bakın bakteriyofaj sayısı arttığına göre diyor işaretli karbona bakteriyofaja ait hangilerine rastlanabilir? Demek ki bu bakteri içinde bu virüs bakteriyofaj arkadaşlar sayısını artırmış. Bakterinin arkadaşlar her şeyini kullanmış. Dolayısıyla bu oluşacak olan virüsün arkadaşlar protein kılıfında biz karbondioksitle üretilen besinden, örneğin protein arkadaşlar kılıf demiş. Amino asitler de fotosentezle üretilebilir. Bu amino asitlerin karbonları bakın protein kılıfta yer alabilir. Yine D N A'sında arkadaşlar azotlu organik bazlar var. Bakın yine burada karbonlar gene görev yapıyor. Organik olmasından dolayı bakın şeker de var zaten içerisinde arkadaşlar. Deoksiriboz şekeri var. Yine biz karbona rastlarız. Fakat virüslerin ribozomu yok ki rastlayalım arkadaşlar. Bakın normalde olsaydı rastlardık. Fakat ribozomu olmadığı için virüslerin arkadaşlar biz sadece bu ikisine ne yapabiliriz? Rastlayabiliriz. İşaretlenmiş karbondioksit molekülünün karbonuna diye düşünmeliyiz. onuncu sorumuz. Yukarıdaki verilen bakteri kısımlarından hangilerinde karbonhidratlara rastlanır demiş arkadaşlar. Şimdi kapsülde azotlu bir polisakkaritten bahsedebiliriz. Aynı zamanda arkadaşlar bakterilerin dışındaki kapsülde şekerlere rastlanır. Çeper arkadaşlar e, azotlu yine polisakkarit olan peptidoglikandan meydana geliyor. Plazmit arkadaşlar e, D N A'sı diyoruz bakın. Plazmit D N A'sı deoksiriboz şekerinden bahsedebiliriz. Mezozom zaten oksijenli solunumu meydana geldiği yerdir arkadaşlar. Karbonhidratlar burada bakın oksijenli solunumla parçalanabilir. Burada da yine ne yapabiliriz? Rastlayabiliriz. Bundan dolayı cevabımız Edirne olarak bulunur. on bir. Aşağıda verilen deney tüplerine belirtilen varlıklar ile antibiyotikler eklenmiştir. Buna göre diyor antibiyotik verilen deney tüplerinin hangilerinde varlığın sayısal artışını engelleyebilir diyor arkadaşlar. Şimdi antibiyotikler parazit bakterileri etkileyebilir arkadaşlar. Bakteri sayısını etkiler. Bakın burada bakteriyofajı etkilemez. Çünkü arkadaşlar bakteriyofaj bir virüstür. Virüslerde antibiyotikler işe yaramaz. Enzimleri yok, sitoplazmaları yok ki işe yarasın arkadaşlar. Ee, bakın saprofit bakterileri de yine antibiyotik ne yapabilir arkadaşlar? Enzimlerini inhibe ederek etkileyebilir. Bize ne demiş? Sayısal artışını engelleyebilir demiş arkadaşlar. bir ve üç yani Denizli olarak bulmuş oluruz. on ikinci sorumuz. Virüsler hücre içi zorunlu parazittirler. Buna göre virüsler konak canlının bir iki üç moleküllerinden hangilerini kullanabilir demiş arkadaşlar. Arkadaşlar virüs konakçısına girdikten sonra onun her şeyine el koyar. Ribozomunu kullanır, enzimini kullanır, mezozomunu kullanır. Yani onun hiçbir şeysi yok ki. Onun için girdiği zaman D N A ya da R N A'sını gönderir ve bakteride ne varsa arkadaşlar, oradaki faydalanabileceği ne varsa her şeyden faydalanır arkadaşlar.
Evet, on üç ve son sorumuz arkadaşlar. Hangilerinin gerçekleşmesi sırasında bakteriler görev alır diyor. Azotun bitkilerin kullanacağı hale dönüşmesi arkadaşlar. Nitrifikasyon bakterileri var. Kemosentetik bakteriler burada görev alır arkadaşlar. Yoğurt bakterileri, bakın sirke bakterileri var arkadaşlar. Yoğurt ve turşu oluşumunu sağlıyorlar. Kalın bağırsağımızda yaşayan yararlı bakteriler B ve K vitamini üretiyorlar bizim için. Bakın yine bunlar da bakterilerdir. Ve selülozun sindirimini sağlayan selülaz enzimini üreten otçul hayvanların bağırsaklarında yaşayan arkadaşlar bakın bakteriler yine mevcuttur. Dolayısıyla arkadaşlar bunların tamamında bakteriler bakın görev alıyor. Demek ki bizim için bayağı bir önem arz ediyor aslında. Kötü bakteriler de var bakın, iyi bakteriler de var. İyi insanlar olduğu gibi kötü insanlar olduğu gibi bakın bakterilerin, canlıların da bakın yine iyisi kötüsü var. Onun için e, genel e, ön yargılı olmamalıyız. Bütün bakterilerin yok olması bakın bu olayların da meydana gelememesi anlamına gelir. Aynı zamanda bakın saprofitik olay arkadaşlar bakın çoğusu bakteriler tarafından yapılıyor. Yani dünyadaki enerjinin bakın dönmesinde bile arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Bakterilerden faydalanıyoruz. Dolayısıyla her canlının iyisi de vardır, kötüsü de vardır arkadaşlar. Bunu bu şekilde kabul etmek gerekmektedir. Bir dahaki derslerimizde konu anlatımlarımız arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.